Berberler ve kuaförler mesaiye başladı. Açılışın ikinci gününde de işler yoğundu.
Çok iyi hazırlandık. Ee, öncelikle her şeyden önemli olan sağlığımıza dikkat ediyoruz. Biz ve değerli müşterilerimizin. Ee, girişte kapıda ateş ölçerimiz var. Ateş ölçerle öncelikle gelen misafirlerimizin ateşlerini ölçüyoruz. Daha sonrasında dezenfektan yapıyoruz ellerini.
Berber ve kuaförlerde de tedbirler en üst seviyedeydi. Çalışanlar da müşteriler de zorunlu olarak maske taktı. Sosyal mesafe kuralına uyuldu.
Salonda koltuklar arasında birer koltuk mesafe bırakılacak. Böylece dışarıda olduğu gibi içeride de sosyal mesafe kuralına uyulmuş olacak.
Müşterilerimizi e, sırayla alıyoruz zaten randevu sistemine göre sıra sıra. Zaten bir kişi olduğu zaman diğer bir kişi yanında olmuyor.
Tıraş oluyorum. Randevulu geldim.
Bu dönemde kiminle konuşsak evde kendi saçını veya sakalını tıraş ediyor. Evde denediniz mi?
Hayır, denemedim hiç. Karantina boyunca bu koronavirüsü çıktığından beri hiç dışarıya çıkmak istemedim. Hep evdeydim.
Yani bizim için iyi oldu aslında açılması. Çünkü e, hepimizin ihtiyacı var tıraşa. Bizim daha çok ihtiyacımız var. Çalışmamız lazım.
Dün itibariyle gelenlerde bir tuhaflık var mıydı saçlara dokun?
Ço- çoğunlukla ense kısmında, üst kısımlarda eşlerinin işte çocuğuna yaptıran, kendisi yapmaya çalışan, bozan. Yani bizim bayağı uğraştığımız oldu öyle saçlarda düzeltmeye çalıştığımız oldu.
Tıraşta kullanılan aletler bu sterilizasyon makinesinde her tıraş öncesi ve sonrasında dezenfekte ediliyor.
Tek kullanımlık şekilde işi bittikten sonra makine içerisine koyup o şekilde devam ediyoruz.
Kadınların vazgeçilmez mekanı kuaförlerde de manzara aynıydı. Randevu defterleri günler önce doldu.
Ya biz bayanlar için iyi oldu. Şimdi sağlık tabii ki de evde durmamız gerekiyor ama çalışıyoruz da işe de gidiyoruz. Bir şekilde kendimize de e, bakmamız gerekiyor. Ben bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Bence çok iyi önlemler alınmış. Kapıdan girdiğimiz an itibariyle arkadaşların ilgi ve alakası olarak maskeliydi zaten herkes geldiğimde de.
Tırnak da çok önemli ve birebir temas halindesiniz. Siz burada nasıl önlem aldınız?
E, Bizim gördüğünüz gibi siperliklerimiz var. Kendi yüzümüze taktığımız siperliklerimiz, maskelerimiz var. E, müşterilerimizin sağlığı bizim için çok önemli. O yüzden önlemlerimizi çok dikkatli almaya çalışıyoruz.
Peki kuaför ve berberler fiyatlara zam yapacak mı?
Zam düşünmüyoruz çünkü bazı ürünlerimiz değişti. Evet, tek kullanımlık oldu, masraflarımız arttı. Ama bu durumda zam yapmayı düşünmüyoruz. Çünkü insanlar çok mağdur bu konuda. Biz de biraz da bizi mağdur etmek istemiyoruz açıkçası.